Ay, ben bayıldım bu eve. İki oda bir salon küçücük tam bize göre. Bahçesi de var.
Ben de bayıldım kızım, çok güzel.
Ben şimdi bunun pencerelerine de sardunyalar koyarım. Süper olur.
Leros gezeceğimiz adalar içindeki en bakirlerinden biri. Öyle küçük bir yerde değil.
Sakin bir adadır ve balığı da pek boldur. Diğer adalardaki gibi turizm kalabalığı da yoktur.
İşte o yüzden yatırım için ideal bir yer. Zaten yat turisti bakir yerleri seviyor. İndiğimizde alıcı gözüyle bir dolaşırız adayı.
Tamam.
Ben hanımların yanına gidiyorum. Çok fazla ihmal etmemek lazım onları.
Ben de birazdan size katılırım. İstanbul'daki şirketlerle birkaç görüşme yapacağım. Kaptanın da durumunu bir sorayım. Ali ile görüşmedim zaten bütün gün. Buyurun.
Bu eve bu para çok vallahi.
Yapma Nuray abla. Sen de biliyorsun bu civarda bundan ucuz ev yok. Hem depozito hem peşinat derdi yok bu evin.
Yani ne bileyim. Hem de bizim eve bir dünya yol var buradan. Azıcık bana yakın olsaydı.
Neyse ki bizim eve yakın. Ben kızımı yamacımda isterim dünür.
O zaman hayırlı olsun. Buyurun anahtarınızı.
Çok teşekkür ederim.
Ben geri kalan işleri Murat Kaptan'la hallederim. Hayırlı olsun.
Meteciğim ya bir fotoğrafını çeksene şu evin önünde. Bakalım Murat beğenecek mi?
Yok yok. Murat beğenmez burayı. Hem o resmi gönderirken bak bu sokağın adını da bir yaz bak bakalım ne diyecek. Yani çok pahalı bir ev.
Aa, bu zamanda ucuz yer bulmak kolay mı? Ha, kiraya çıkmak öyle kolay mı Dünür Hanım? Allah onlara kendilerine göre bir ev nasip eder inşallah.
Πέντε χρόνια δικασμένος μέσα στο Yedikule. 5 χρόνια δικασμένος μέσα στο Yedikule. Από το πουλί σε γλέτη το ρίξα στον αργιλέ. Από το πουλί σε γλέτη το ρίξα στον αργιλέ. Φύσα ρούφα τραβατώνε, πατατώνε κι αναυτώνε. Φυλατσίλες για τους βλάχους, γύρους τους δεσμοφυλάκους.
Ümran Hanım, tek başınıza dalmanız çok iyi bir fikir değil galiba.
Ümran, bekle dayın gelsin. İşi biter birazdan, beraber dalarsınız ha?
Ümran Hanım, burada dalmayın isterseniz. Bu bölgede pek çok zehirli deniz canlısı var. Bacaklarınız da açık.
Kaptan, ben yıldızlı dalgıçım. Merak etme. Her türlü deniz canlısıyla baş edebilirim.
Ümran, o zaman sık sık göster kendini bize. Gözden kaybetmeyelim seni. Biliyorsun deneyimin çok az. Anlaştık mı?
Tamam.
Of, sık sık göster kendini dedim değil mi? Niye hala çıkmadı ki?
Bir şey olmuş olmasın. Daha yeni dalgıçtı. Allah'ım ya, keşke yollamasaydık.
Tüpteki hava ne kadar dayanır?
40-45 dakika kadar ama Ümran Hanım'ı en azından dolaşırken görmemiz lazımdı şimdiye kadar.
Kaptan ben hemen tüp takıp dalayım.
Yok oğlum yok, vaktimiz yok, ben girerim. Al şunu al.
Haydi haydi. Haydi çabuk ol, zaman kaybetmeyin haydi.
Hadi, hadi.
Ne oldu? Neye bakıyorsunuz?
Ümran daldı denize. Uzun süre ondan haber alamadık, görmedik onu. Sonra arkasından kaptan da daldı, onu çıkartmaya çalışıyorlar.
Allah kahretmesin. Neden izin verdiniz dalmasına? Tecrübesi yok ki kızın.
Ha çıktılar, oradalar.
Çıkıyorlar, çıkıyorlar.
Ümran baygın gibi.
Getir, getir buraya.
Geldiler. Geliyor, geliyor. Dikkat edin. Dikkat edin, niye öyle baygın duruyor?
Hadi, hadi çabuk.
Hadi. Dikkat edin.
Kafasına dikkat edin.
Hadi acele edin.
Hadi, hadi çabuk biraz.
Kaldır, kaldır. Bırak.
Getir, getir. Getir. Ah, uzatın böyle.
Çekil, çekil.
Çekil, çekil. Ümran. Ümran bir tanem. Ümran. Bembeyaz olmuş kız. Buz gibi. Murat ne oldu yeğenime ha?
Ayağı kayalara sıkışmış, panikleyince çok su yutmuş.
Ümran. Ümran uyan bir tanem. Hadi.
Hadi,
Ümran ne olursun uyan.
Hadi Ümran.
Ümran.
Haydi güzelim. Haydi bedeli kız, aç gözlerini.
Hadi bir tanem hadi aşkım ne olur uyan.
Haydi güzelim haydi.
Ümran.
Haydi. Oh, oh, oh nefes aldı. Oh Tanrı'ya şükür nefes aldı. Oh, oh nefes aldı.
Bir tanem.
Dayı.
İyi misin canım?
Dayı.
Canım benim. Murat, sana minnettarım. Yeğenimin hayatını kurtardın.
Geçmiş olsun Demir Bey.
Sağ ol.
Kaptan, siz bir kahramansınız. Ne kadar uzun süre tuttunuz öyle o nefesi.
Gerçekten bravo.
Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Güzelim. Yat.
Of bileğim.
Tamam tamam.
Nalan.
Yat sen yat.
Ümran Hanım'a sıcak bir şeyler getir.
Hemen.
Sevgili misafirler. Sizleri kahraman kaptanımızın şerefine kadeh kaldırmaya davet ediyorum. Murat Kaptan, benim biricik yeğenimin hayatını kurtardın. Sana ne kadar teşekkür etsem azdır. Şerefine içiyorum.
Sağ olun efendim de teşekkür etmenize gerek yok. Görevim benim. Zaten kim olsa aynı şeyi yapardı.
Kaptana, Bravo.
Kaptana.
Kaptana.
Murat kaptana.
Canım.
Kaptan, sana ayrıca teşekkür etmek isterim.
Yeterince ettin zaten ya. Dedim ya, görevim kim olsa aynı şeyi yapardı. Nalan'cığım.
Aa, içmeyecek misin?
Malum görev başındayım. Yeter bu kadar, afiyet olsun size.
Sağ ol.
Osman'ım be, su sıcaksa bir kahve ayarlasana bana.
Hemen kaptan.
Şş, baksana lan. Alev ev tutmuş oğlum.
Vay kaptan çok güzelmiş.
Çok güzel değil mi?
Vallahi.
Ulan ne kız be. Heh, dur arıyor.
Murat, bak ne diyeceğim.
Bir dakika. Alo. Aşkım o ne güzel bir ev öyle ya.
Evet aşkım, senin fikrini de almak için gönderdim. Beğendin mi?
Vallahi ben çok beğendim. Sen de beğendiysen tut hemen.
Aşkım ben bayıldım. O kadar şeker ki kutu gibi böyle çiçekler içinde. Bahçesine masa koyarız. Güzel havalarda yemeğimizi orada yeriz. Ben sebze falan da ekerim bahçesine zamanla. Böyle bir boya bir badana tamamdır iş evin.
Vallahi bir tanem seni o kadar çok özledim ki şu an yanında olmak için neler vermezdim.
Aa Murat, hadi ama çok ayıp. Ya senin şerefine veriliyor bu parti.
Murat? Ne oluyor? Ne partisi? Niye senin şerefine veriliyor?
Ya Alevciğim ben seni daha sonra arasam olur mu?
Hadi gel.
Murat bir dakika.
Hadi.
Allah Allah ya.